Süper Lig'in 8. haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek Samsunspor'da teknik direktör Thomas Reis, maç öncesi yaptığı açıklamada ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını belirtti. Thomas Reis'in açıklamaları şöyle: -90 dakika boyunca iyi oynamalıyız, iyi mantalite göstermeliyiz, basit hatalardan kaçınmalıyız. Türkiye'nin en iyi takımlarından bir tanesine karşı oynayacağız. Bir hafta içinde 3 maça çıkacağız. Avrupa deplasmanından geldik. Bahane olarak söylemiyorum ama sonuç olarak zor geçen bir hafta oldu. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Oyuncularım bugün umarım zevk alırlar. Rakibimizle alakalı yorum yapmak istemiyorum. Yeni bir hocaları var, son maçta iyi sonuç aldılar. Farklı bir stille oynuyorlar. Avrupa'da gayet iyi performansla iyi bir sonuç aldılar. Bizim de çok iyi bir takım halinde güzel bir performans göstermeliyiz, takım ruhunu sahaya yansıtmalıyız. Fenerbahçe'nin vereceği boşlukları en iyi şekilde değerlendirmeliyiz.